Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba demeye kalmadı ve şu an tipler havadaydı arkadaşlar. Bakın devamı burada. Bu kuşu bango zannettim ama kırmızı macar çıktı. Efsane ötesi maşallah. Gel bakalım yavrum, bu dişi bu kuş galiba. Hadi. Ağzı 5 karış açılmış vaziyette. Bunu bekletemem. Bekletirsem kaçar. Nereden geldiğini de görmedim arkadaşlar bu arada. Bak. Açlıktan bitmiş. Aha, bir tane de kırmızı bango geldi. Gel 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 gel. Allah'ım kurban olduğum. Gel gel gel. Bunlar nereden geldi lan? Hii. Macar mı bango mu? Macar mı bango mu? Gel gel. Tabii ki de bango abi. Çift markalı kuş. Gel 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 gel. Macar nerede? Şu Macar'ı yakalasam. En azından o kalkarsa. Gel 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 gel. Şu Macar'ı bir yakalayayım arkadaşlar izninizle. Şunlar yukarıda yesin. Hı hı. O da biraz yem yesin. Gel gel gel. Siftah bismillah. Hemen abi, hemen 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 hemen, işimiz acil. Sen şuraya. Kapak. Bangom nerede? Gel burada. Aç o hayvan ya. Gel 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 gel. Nereden geldiğini bilmiyorum ama kuş gerçekten harika bir şey. Ve aç hayvan. İnşallah kalkacak gibi duruyor ama inşallah beni yanıltmazsın ya. Bak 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 bak. Hop. Sana helal olsun. Krom marka da var ayağında. Ve kuş dişi arkadaşlar. Kuş dişi. Efsanesin be. Gerçekten harikasın. Kümes mes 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 mes. Hadi kızım. Kümes kümes kümes. Abi bunları nasıl çağıracağım bilmiyorum ki. Gel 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 gel. Yere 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 yere. Gel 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 gel. Bak ya bak ya. Abicim sen ne yapıyorsun? Şu tiplerin kümesini açayım mı? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel, belki tiplerin kümesini sevebilir arkadaşlar.
İşte bir haftadır kümes açmıyorduk arkadaşlar. Yağmur, rüzgar, fırtına yüzünden. Heh, hadi gelsin, sakinleşsin arkadaşlar. Sakinleşsin hayvan. Heh, gel yere. Aç o hayvan, aç da işte bango abi. Krom markası var, yavruluk belli. Hı. Bunlar burada kalsın. Ona ayrı atıyorum arkadaşlar, farkındaysanız. Gel yere gel. Acaba Macar'la takım halinde mi uçuyorlardı, anlamadım ki. Susamış bu kuş ama işte şeyleri ayarladığım için. Gel, gel. Gel, gel. Bunları yakın tutuyorum arkadaşlar. Onları da orada. Heh, gel, gel. Çok kaşınıyor be. Gel, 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 gel. Yemin ediyorum acayip. Ah, vuruyor da az daha kendine ha. Hadi bebeğim, hadi bebeğim benim. Kuş güzel ya maşallah. Dişi bu kuş ama genç. Genç burada uçar işte ya. Ulan bizim bangolar niye gitmiyor onun yanına? Bak şimdi. Erkeğe, erkeğe. Heh, getir onu buraya. Getir, getir, getir. Kümese at, kümese at. Hadi oğlum. Hadi atla. Atla kümese. Yapma be. Narin kuş ha. Baksana kafaya. Kalkacak, yemin ediyorum bu kuş kalkacak. Kalkacak abicim. Bir iki tane yem yesin orada. Hadi yavrum, hadi. Yem ye, sana kepçe atacağım. Kepçe atmazsam bu kuş kaçacak arkadaşlar. Şu sulukları mulukları bir ayarlayayım öncelikle. Kenara. Allah izin verirse inşallah. Tabi Bango nereye gitti? Bango nereye gitti? O da güzel soru. Burada gözükmüyor şu an. Bak ta nereye uca gitmiş arkadaşlar. Ben de diyorum Bango nerede? Ben de diyorum Bangom nerede? Bangom burada. Erkek. Gel gel.
Kuşlar yukarıda çıksın. Yukarıda kuşun yanında dursunlar ki. Göremiyorum, mangoyu göremiyorum. Bak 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 bak. Tip gitmiş ona ötüyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Tamam, bugün keyif yapacaktık. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ezan okuyor. Heh, geldi. Gel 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 gel. Kendi yem yese heh. Al onu. Al. Heh. Yeme hiç bakmıyor abi. Bu kuş yeme bakmıyor. O zaman ne yapalım? Su indirelim. Gel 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 gel. Bak su indirdim. Ulan ilaç verin. Vermeyeceğim abi. Bugün şu insin. Gel. Aferin sana. Çok narin bir kuş arkadaşlar. O kadar narin ki. Ama kaçacak bu kuş abiciğim. Baksana ya. Nereden geldiğini bilmiyorum. Görmedim. Kümese de girmiyor ki. Hadi indir onu oraya. Aferin oğlum. İndir indir indir. Bangoların kümesine sok onu. Hadi. Yapma be. Bizim erkekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kızgınlıktan hayvana yapışmışlar. Bırakmıyorlar. Gel gel. Kafası hep havada kuşun ya. Böyle bir şey var mı? Hı, belki kümese kendi kendine girer. Hadi kızım gel gel gel. Tele bakıyor, aşağıya bakıyor. Heh. Gel gel gel. Telin önüne gel. Heh. Biraz sakinleşsin kuş. Biz de sakinleyelim. Kuş da sakinleşsin arkadaşlar. Çünkü bu inatçı. Bango. Hani normal bir kuş olsa heh, telin önüne gelirse kendi kendine girer içeri. Aferin. Heh. Evet oğlum. Onu buraya yık oğlum. Heh. Yık yık yık. Aşağı indir. Aşağı yere ayak bas. Hadi bismillah. Ayak bas. Yere bas. Çok inatçı abi. Çok çok inatçı hayvan. Gerçekten inatçı. Lan sen düşeceksin bak ha. Kör mü lan bu? Yem atıyorum görmüyor mu acaba?
O kuş kümese girmek istiyor ha. Evet fark ettim, kümese girmek istiyor şimdi. Ulan oğlum tip bir düş. Heh. Bak Allah seni ne yapmasın ya. Hadi hadi kümese gir oraya. Hadi bismillah. Allah'ım kapıcı ya bu kuş. Ya yukarı çıkacak ya aşağı kümese atlayacak. Hadi. Bu kuş hasta bak. Rahatsız. Aman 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 senin kornanın da. Ulan kuşlar doydu ha, şakasız. Yemin ediyorum kuşlar doydu arkadaşlar. Videoyu duraklatayım, onu bir şekilde bu yana yanaştırmaya çalışayım. Arkadaşlar şimdi bango takım yanlarına gitti. Lan İndir şunu artık ya. Arkadaşlar şimdi bunun yüzünden bir tane de kanat posta geldi. Tam şuradan geldi ama pırıltı yapamadım onun yüzünden. Hayvan gitti ne yazık ki. Hadi be yavrum hadi. Tele yapışırsa telden de alabilirim arkadaşlar. Ha? Hadi. Ya bunu kepçelemem lazım ama kepçe kıvamına gelmiyor bu yana. Ha? Gene bir duraklatalım ya. Arkadaşlar geldim arkasına doğru. Hadi kümes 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 kümes. Aslında oradan kalkmayacağını bilsem. Heh. Yem atayım, buradan alabilir miyim? Ha, burası iyi aslında, evet. Ya o yere inecek ya bizim kuşlar şey yapacak. Aslında kamerayı kapatırsam yakalayabilirim arkadaşlar. Sırf görüntüyü alabilmek için şu an yakalayamıyorum bu yavruyu. Yavru gibi ama. Oh, nereye gitti ya? Gene nereye gitti ya? Heh, erkek ötüyor ona. Arkadaşlar videoyu duraklatacağım mecburen. Yoksa bu kuş kalkıp gidecek. Bak uca gitti. Arkadaşlar setin üstünden zar zor da olsa şu an aldım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu iki güzeli. Çok korkak bunlar ama. Bunları burada uçuracağım da. Aman aman aman. Diyorum size. Şşş. Geç yanına, geç yanına geç. O kadar korkaklar ki yan yana durmaya şey yapıyorlar. Geç şuraya kızım. Geç yanına, geç yanına. La in aşağı aşağı. Aşağı in. Bir dur lan, göstereyim seni arkadaşlara. Bir dur. Heh. Dur orada. Şşş.
Geçin bu yana. Telden uzak durun. Telden uzak durun. Heh, geç buraya. Geç. Aferin. Geç şöyle. Heh. Geçin, güzelliğinizi göstereyim size. Göstereyim, göstereyim. Şşş. Abi yan yana durmuyorlar ki. Dur. Bango sen de ona yanaş. Arkadaşlar kuşlar şöyle gördüğünüz gibi. Şu güzellikte iki tane kuşumuz. Şöyle bıraktım. Yan yana bir durun bakayım. Evet, kendinize iyi bakın.